Herkese selamlar arkadaşlar. Herkese selamlar değerli kardeşlerim. Hayırlı cumalar. Cuma namazını kıldık. Biraz işlerim vardı. Bugün mangal yapıyorum. Öğlen mangal yaparken de bu köz olmasını beklerken de bir canlı yayın yapayım istedim. Etlerimiz hazır orada. Bu biraz da köz olana kadar bir canlı yayın yapayım istedim arkadaşlar. Bugün mangal günü, Adana kebap yap diyeceğim. Artık güz geldi. Artık bir mangal hak ettik. İşlerde güçlerde. Orada da Adana'mız. İnşallah köz olsun. Bugün mangal Adana mangal zaman arkadaşlar. Bu arada sizlere de bir canlı yayın yapmak istedim. Bakın şimdi endeks enerji hisselerinde bir hareketlilik oldu. Sağlık hisselerinde hareketlilikler oldu. Teknoloji hisselerinde hareketlilik oldu derken borsadaki endeksteki oynaklığı görüyorsunuz. Ama bunlar yükselmesine delalettir arkadaşlar. Bu oynaklıklar bölüm bölüm yükselişler, sanayiydi, enerjiydi, sağlıktı. Bunlar aslında e, toplu şekilde yükselmesinin sebebi aslında ilerleyen dönemler için borsanın yükseleceğine bir delalettir. Öncelikle size e, mangalımız köz olurken hemen bir e, kısa video çekeyim istedim. Fazla uzun yapmayacağım. on on bir dakikalık, çünkü bugün Adana kebap yapıyorum arkadaşlar. Allah'ın izniyle Adana'mızda yapalım artık. Hani bizim burada bazı işlerimiz olduğu için hani yorulduk artık, bir mangal güz geldi. Önceki ismi Taze Kuru'ydu. Sonrasında Tetemat Gıda oldu. altı yüz bin gibi bir lot var bakın. Hani milyonların lotların konuşulduğu bu dönemde altı yüz bin gibi lot olan bir Tetemat üç yüzlerden, dört yüzlerden, beş yüzlerden, binlerden on iki binlere kadar yükseldi. Sonrasında satış oldu. Enver Çelik aldı. Daha önce Mipas hissesini alan, Lidya Holding yapan Enver Çelik Tetemat'ı da satın aldı ve Lidya Enerji olarak ismini değiştirdi. yüzde yetmiş üç halka arz olan, halka açıklık oranı olan on üç milyara yakın bir yani güzel bir sermayesi de olan e, Lidya Enerji fiili dolaşımdaki altı yüz binlik lot ile bence dokuz binlerde şu anki Lidya Enerji, Yeşil Enerji, Lidya Yeşil Enerji, daha önceki ismiyle Tetemat hissesi borsa endeksimiz içerisinde en sığ hisselerden birisi, tabiri caizse yirmi binleri bir anda görebilecek bir hisse zaten e, dokuz binlerden yirmi binlere çıkması da o kadar zor olmaz. Enver Çevik'in Lidya Holding'in daha önce Mipaz'ı almıştı biliyorsunuz, Mipaz hissesini almışlardı. O da şu an seksen dokuzlarda Doğan Holding'den almıştı Enver Çevik.
E, orayı Lidya Holding yaptıktan sonra Mipaz'ı sonrasında e, Lidya Holding Tetemat'ı satın aldı ve yeşil enerjiye e, çevirdi. Bence şu an dokuz bin e, küsürlerde dokuz bin altı yüzlerdeki Lidya Enerji, gerek enerji hisseleri içerisinde lot az olarak hem de e, sığ hisse olarak bence yirmi binlere kadar da yolu var. Bir göz atın derim, bir bakın derim arkadaşlar. Çünkü e, bakılabilecek bir hisse Lidya Enerji değerli kardeşlerim. Sonrasında bakın spor hisselerinde e, ben e, Beşiktaş hissesinin dört yüz doksan, dört doksanlara düştüğünü görüyorum. Yani Beşiktaş hissesi dört doksanlarda bence şu an alım yerlerinde. Tabii ki e, spor hissesi olduğu için de e, katılıma uygun değil. Bu katılım endeksine uygunluk arayanlar içerisinde de Beşiktaş hissesinin, spor hissesinin katılıma uygun olmadığını söyleyebiliriz. Ama dünkü Lyon galibiyetinden sonra Beşiktaş'ın Türkiye Ligi'ne de asılacağını düşünecek olursak şampiyonluğun önemli adaylarından birisi de Beşiktaş'ın ben dört doksanlardan buralardan bir aylık, bir buçuk aylık veya e, orta vadede şampiyonluğa kadar, eğer şampiyonluğa adayından güzel bir şekilde de ilerlerse on iki on üçlere kadar da yol olacağını düşünüyorum. Bu yüzden spor hisseleri içerisinde de Beşiktaş'ı dört dokuzlardan alabilirsiniz. Krontu demiş. Türkiye Tur Vlog demiş ki Kront demiş. Bence Kront da alınabilecek bir yazılım hissesi olarak öne çıkıyor. Onu söyleyelim. Bugün mangal yapıyoruz. Közümüz oluyor arkadaşlar. Adana'mız da hazır. Bugün mangal yapıyorum. Biraz keyfini çıkaralım. Şöyle söyleyeyim sizlere. Borsamızın ben Kasım ayında yükselişlerinden umutluyum. Her ne kadar söyleyenler olmuş olsa da sekiz bin yedi yüzleri öngörenler veyahut da e, biz söyledik yahut da buralara düşeceği belli diyenler olsa da burayı kimse öngörmesi muteber değil. Neden? Çünkü savaşın olma ihtimali buralara getirdi. Türkiye'nin dahi savaşa dahil olabilme ihtimali Lübnan Savaşı derken buralara düştü demek değildir ki daha aşağılara düşecek değil. Bura savaş ve limitin son e, düşüş yerleri, bundan sonra güzel hisseleri almak gerekir. Ben sizlere canlı yayında burada söylediğim hisseleri orta uzun vadede söylüyorum. Tetemat'ı yani Lidya Enerji'yi de e, ben sizlere orta uzun vadede söylüyorum. Kısa vadeli hisselerimizi WhatsApp grubundan veriyorum. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut. Sağlık hisseleri Kasım'da yükselecek. Dünkü hareketliliklerine itibaren e, bu ilerleyen dönemler için Kasım ayının sıçrayış olacağını gösteriyor. Bakın önce e, hafta içi önce enerji hisseleri, bütün enerji hisseleri tavan yaptı. Elektrik, enerji, natel, yenilenebilir enerji. Bir sonraki günde teknoloji yazılım hisseleri tavan yaptı. Bir sonraki gün dün de sağlık hisseleri yaptı. Bunlar borsa içerisinde borsanın ne kadar yükselmeye hazır dinamikler içerisinde olduğunu gösteriyor. Yükselişler inanın bana sizlere bu, bu buralardan hisseler almadığınıza pişman edecek yükselişler olur. Bu yüzden sizlere öncelikle hayırlı cumalar dilerim. Kanalımıza yeni gelenler de bir zahmet bir kanalımıza bassınlar. Şu an yüz elli yedi kişi var. Hemen bir beğeniler basalım yüz elli yedi kişiye. Hayırlı cumalar dilerim. Hoş geldiniz diyelim. Bu arada mangal ateşimiz de közleniyor arkadaşlar. Biraz daha közlensin.
Adana'mızı atacağız. En iyi mangal közde olur bunda. Mangalcılar bilir, biraz daha közlensin. Herkese bir hoş geldiniz diyelim, bir beğenilere basalım. Boş fren geri gelmedi. Şöyle söyleyeyim, daha yolu var. Boş fren yine altı milyon gibi lot olan, otomotiv hisseleri içerisinde ihracatı güzel olan boş frenin ben buraların alınabilecek yerler olduğunu gönül rahatlığına söyleyebiliyorum. Gerisi size kalmış arkadaşlar. Ha, WhatsApp grubuma gelirseniz de kısa vadeli hisseleri, günlük haftalık hisseleri WhatsApp grubumda veriyorum. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut. Hafta içi her sabah hisselerimizi WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. Canlı yayında verdiğimiz hisseler kesinlikle orta uzun vade hisseler arkadaşlar. Bu yüzden şu an iki yüz kişi var canlı yayınımızda. Beğenilere basıp kanalımıza abone olabilirsiniz değerli kardeşlerim. Hayırlı cumalar dilerim. Hoş geldiniz dilerim. Bakın sizlere her gün canlı yayınlar yaptığımız gibi güzel hisseler vermeye devam edeceğiz. Neden? Çünkü borsa yükselirken de güzel hisseler her zaman için takibimizde olacak ve bunları sizlere ve zaman içerisinde vereceğim arkadaşlar. Münevver Gedik, hayırlı cumalar. Hoş geldin. E, portföyünüze baktırmak isterseniz de e, WhatsApp'tan yazın. WhatsApp grubumu alayım. İnşallah portföyümüze de, portföyünüze de, elinizdeki hisselere de, satış yerlerine de bakarız. Sağlık hisselerinde olsun, diğer hisselerde olsun. Ben sizlere satış yerlerini WhatsApp grubu üyelerime vereceğim. Bakın e, o yüzden satışları e, burada vermek mümkün olmaz. E, çünkü herkesin nereden alıp nereden sattığını bilmiyoruz. Bu yüzden WhatsApp grubumuza gelirseniz inşallah e, hem hisselerden faydalanmış olursunuz. Hafta içerisinde verdiğim hisselerden hem de elinizdeki portföye bakmış oluruz. Değerli kardeşlerim, yaprak yürüyecek Müjdat Demirören. Biraz daha köz olsun mangalımız arkadaşlar. Beğenilere basalım değerli kardeşlerim. Şu an herkes yüz elli kişi var canlı yayınımızda. Hemen bir beğenilere bassınlar. Beğeniler gelsin değerli kardeşlerim. Sizlere böyle güzel bir ortamdan yapıyoruz canlı yayınımızı. Hayırlı cumalar dilerim tekrardan. Hoş geldiniz dileyelim. Lidya Enerji'yi verdik. Lidya Yeşil Enerji'yi altı yüz bin gibi bir lotu var. Sizlere dokuz bin altı yüzlerden ben orta vade için alınabilir. Yükselmeye başladığımda uçacak hisselerden birisi olarak öne çıkabilir. Sayın Hocam hoş geldin öncelikle. Ali Gürsu, Gürsel Turizmi elliye gelecek diyor. Oraya kadar düşer mi zannetmiyorum. Yeterince düştü. Yukarılardan düştü. Gürsel Turizm öyle hafif alınacak bir hisse değil. Ya şimdi Ali Gürsu da bir sekiz bin yedi yüzleri tutturdu. Savaş denk geldi. Ee, İhlaslarda zaten milleti batırdı yani illaki bir endekste inat edip de e, savaşa denk getirip sekiz bin yedi yüzleri demesinin E, bütün hisselere e, düşüş yerlerini bilmesine aldanmayın derim değerli kardeşlerim. Beğenilere de basalım lütfen. Bakın beğenileri unutuyorsunuz. WhatsApp grubu açıklamalar da mevcut. Ateşimiz köz oldu arkadaşlar. Ben artık Adanalara at- atacağım. Ellerim boş durmayacak. Bu yüzden canlı yayın yapamıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar. WhatsApp grubuma bekliyorum. Herkesi WhatsApp'tan yazarsanız WhatsApp grubumuza alırız. Portföyünüze de bakarız. Hayırlı cumalar. Ben şu mangalı yaparım. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyelim. yüz elli altı kişi hemen şu an bir beğenilere bassın da beğenileri bir yükseltelim. Böyle vedalaşalım arkadaşlar. Herkes şu an bir yüz elli altı kişi hemen bir beğenilere basalım arkadaşlar. Közümüz yeterince oldu sanırım bakın. Artık Adanaları atma zamanı. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.